Bugün uyandım ve dedim ki ben yeni şeyler yapmak istiyorum. Yeni yerlere gitmek, yeni bir şeyler yemek istiyorum dedim. Ve bugün hava ne kadar bulutlu da olsa <laughs> dışarı çıkacağız ve bol bol gezeceğiz. Bugün tam gezme havamdayım. Şimdi çok tatlı bir kombin yapmak istiyorum. Böyle silik ban yaptım. Silik banı böyle tokayla topladım. İki kere topladım da çok sıkı oldu ve artık başım ağrımaya başladı. O yüzden saldım ama çok garip duruyor böyle de. Ve burada bebek saçlarım da çıkmış. Silik bandın üzerinden de geçeceğim çıkmadan. Aklımda çok tatlı bir kombin var aslında. Etekli bir kombin, Melih görmesin. <laughs> Yani görecek çünkü bütün gün yanımda olacak muhtemelen. Siyah mini bir etek ve bununla çok güzel bir kombin yapmak istiyorum. Artık külotlu çorap dönemi açılmıştır. Siyah çorap giyeceğim altıma. Şimdi iki tane çorabım var. İki tane demişim. Üç, dört tane, birkaç tane çorabım var. Bu da Pente'den PR gelmişti bana ama kahverengi. Bugün kahverengi olmak istemiyorum galiba. Siyah falan olmak istiyorum. Şöyle kestane tonu varmış, bir de siyah tonu varmış. Ben kestane tonunu çok merak ediyorum. Bunlar ne zaman geldi biliyor musunuz? Yaza girerken. Ve yaza girerken de ben de artık İzmir'de yaşadığım için o külotlu çorap dönemini direkt kapatıyorum. O yüzden giyememiştim. Artık sonbaharı kısmetmiş. Bakayım kestane nasıl bir ton. Oo, güzel. Ben bunu beğendim. Diğeri çok kahverengi. Bu direkt kestane. Melih'e hangisini giysem desem ikisi de aynı ton der. Ama yapacak bir şey yok. Kestane giyeceğim. Kestaneyi bir deneyeyim değil mi? Güzel duruyor çünkü. Altıma da siyah etek giyip geliyorum. Siz görmeyin o kadarını. <laughs> Kahverengi giymeyeceğim dedikten sonra yine ben. Ama çok kahve kahve durmuyor. Bence çok güzel olduğunu düşünüyorum. Şimdi bunun üzerine bir kazak. Kazaktır ya, sweatshirt gibi bir şey. Ay nefesim niye böyle şey oldu? Bakayım bir ne giyebiliriz? Bunu geçen giydim. Bu mudur? Ay ne oldu yukarıdan? Şimdi şöyle bir gri üstümüz var. Nasıl olur? Yani geçen giydim ama yine giyerim gibi vibe aldım. Mavi bir üstümüz var. Sizce, ay şu an hiç karar veremedim biliyor musunuz? Mavi üst müdür yoksa bu mudur? Çünkü ben şey istiyorum. Post falan çekilirim, reels çekilirim. O yüzden bir şeyler. Dur bakayım birkaç tane daha var. Ben bunları var ya daha yazda başladım stoklamaya bu kazakları. Şu pembe kazak çok tatlı duruyor aslında da. Çok şeker pembe. Hiç karar veremedim şu an. Dur bakayım Melih'i arayayım, Melih'e sorayım. Evet arkadaşlar, Melih griyi seçti. <laughs> Ama benim nedense aklım pembede. Ama olsun, Melih'e sordum şimdi, ayıp olur. Neden sordun der bana çocuk haklı olarak. Bunu bir giyeyim. Bu arada çok güzel bir parfüm sıkmışım ben buna. En son giydiğimde çok güzel kokuyor. Aynı parfümü tekrar sıkarım. Bunu bu arada Bershka erkek reyonundan aldım. Sıfır şaka. Ve herkes de sormuş, linkini istemiş benden. Ama Bershka bir erkek reyonu. <laughs> Ben bunu giydim ve böyle görünüyorum. Ya nedense bir emin olamadım. Erkek reyonu diye çok mu oversize geldi bu bana anlık. Bir çorap giyeyim ayağıma. Külotlu çorabın üzerine çorap giymem şart. Çok rahatsız hissediyorum kendimi ayakkabıda. Ayakkabı olarak ne giyeceğiz? Çok mantıklı. Dur. <laughs> Ayakkabı olarak ne giyeceğiz? Ya topuklu ayakkabım da vardı. Bugün yürüyeceğimiz için topuklu ayakkabı giymeyeyim diyorum. Şöyle 2 sene önce aldığım <laughs> bilekli spor ayakkabılarım var. Bence ben bunları giyeyim. Ama bunları da böyle Bilekte biten bir çorap giyeyim. Yani böyle şeyde değil, kısa çorap değil, daha uzun bir çorap tercih edeyim. Bir bakalım nelerimiz var. Evet, Melih'in çoraplarından. <laughs> Evet, sıfır şaka, Melih'in çoraplarından çalmıştım bir iki tane. Bunlar Melih'in çorabı. Bana da biraz büyükler ama şöyle bir çorap. Ya ondayken mesela ayaklarım üşüyor. Çıplak ayakla gidiyorum bazen. O çorapları alıyorum, evime getiriyorum. <laughs> Bakın bakayım. Şöyle duruyor, görebiliyor musunuz? Ayakkabı olarak buna karar verdiysek çanta olarak ne takacağız? Benim şeyi de giymem lazım. Üzerime ceket de, ceket yalnız. Şu ceketimi mi giysem? Gri olmaz ama sanki. Olmaz olmaz. Bir deneyeyim ya, niye hemen olmaz olmaz? <laughs> Olmadı. <laughs> Yani denemeseymişim keşke. Çantayı da ayarlayalım ve hemen çıkalım çünkü Melihler beni bekliyor. Melih gördüm ceketini giymiş bile. Trench coat giymiş. Belki ben de trench coat giyerim. <laughs> Çıkmadan önce bir ayakkabı gördüm. <laughs> Bunu mu giysem diye kararsız kaldım. Bir tane kovboy çizmem vardı. Kovboy çizmemi mi giyeyim? Yoksa <laughs> beyaz spor ayakkabımı hemen yazın bakayım. Ben niye bugün böyle bir kararsızım? Bir saniye sizi bir ayarlayayım şöyle. Evet. Hafiften topuklu ya. Beni rahatsız eder mi diye düşünüyorum. Çünkü çok yürüyeceğimiz için bugün. Ay telefon durmuyor bir saniye. Ayakkabılar bu şekilde duruyor. Karar veremedim sizce. Spor ayakkabı mıdır, bunlar mıdır? Ya hafiften topuklu ama ben şimdi bugün yorulmayayım. Bayağı gezeceğiz. Sizce? Ama güzel de duruyor be. Üf. Ben çizmeleri çok seviyorum. Çizme giymeyi falan. Ne yapsak? Bilemedim. Giyeyim ben de. <laughs> İşte giyinirim, hazırlanayım diye ruj sürmeyi unuttum. Yani unutmadım aslında. Arabada sürerim falan dedim. Çizmeleri giydim en son. Ama <laughs> yanıma yine spor ayakkabılarımı aldım. Çünkü güvenmiyorum. Topuklu giymeye hiç alışık değilim. Ama dedim ki pilatesten sonra topuklu giymeye alışıyormuş insan. Belki ben de alışmışımdır diye düşündüm. NYX'in Bridgerton koleksiyonundan şu gloss'u süreceğim şimdi. Dudaklarımda boş kalmasın. <laughs> Ay telefon düştü. Arkadaşlar düşürdüm size bir saniye. Bacaklarımla tutmaya çalışıyorum <laughs> telefonu şu an. Hızlıca sürmem lazım. Bu arada bugün dudak kalemimi pudraladım. Pudralayınca tüm gün boyunca geçmiyormuş. Çıkmıyormuş.
2200.
Deneyeceğiz. Şimdi biz I Am Bread diye bir yer varmış Alsancak taraflarında. I Am Bread'e gidiyoruz. Yani Türkçe anlamı ben ekmeğim demek ama bilmiyorum. Çok estetik bir yer. Fotoğraf çekileceğiz. <laughs> Korumalarımı aldım. Gidiyoruz I Am Bread'e, yani biz ekmekmişiz. <laughs> Bunun esprisini çok yapacağım. I Am Bread esprisini. <laughs> Sus, hayır.
Saçı bozulmuş, göstersen saçını.
<laughs> Çok güzel yapmıştım. Onu da başım ağrıyor diye biraz gevşeteyim dedim. Çok kötü oldu. Göstereyim mi? Hadi gelin bakalım. Ne olmuş? Çok mu kötü? Olsun.
Arkadaşlar böyle. Heh.
Ben arkasını görmüyorum. Hadi girelim. Ekmek miymiş neymiş? Bir şeyler yiyelim, karnımız doysun.
Biz ne yiyeceğiz? Ramazan pidesi mi nedir bu?
<laughs> Ekmek.
Ekmek ben sana alırdım fırından. Yerdin orada.
İşte burası da fırın mantık. <laughs>
Nerede antin kuntin şey, sen oradasın ya.
Paris'e geldik, Paris'e diyorum.
İyi bakalım.
Şöyle güzel tatlar var ve bunu çok canım çekti nedense. Burası tatlı kısmı. Şimdi tuzlu kısmını göstereyim size.
Bunlar içeride hazırlanıyor.
Şöyle. Melih galiba bundan yiyecek, emin değilim ama.
Oturduk ve ben dedim ki köz patlıcanlı sandviç söyleyeyim. Çok karar verdim. Bakar mısınız? Şimdi içinde ne vardı onu şey yapamadım, hesaplayamadım. Bir sandviç söyledim. Melih ne söyledin sen?
Margarita.
Margarita pizza söyledim. Melih'inkini çok merak ediyorum ve muhtemelen ona dadanacakmışım gibi hissediyorum.
Niye ya? Bak şunda vazgeçelim arkadaşlar. Ben ne zaman bir şey sipariş etsem hep benim yemeğime sulanıyorlar ve <laughs> alakası yok ya.
Sen beni artık sevmiyorsun.
Kendiniz niye söylemiyorsunuz mesela böyle şeyleri başta?
Yok.
Yok. Biz antin şeyleri yiyeceğiz. Doymak için de senin yemeğini yiyeceğiz. O kadar.
Ayıptır yani.
Değildir.
Hadi sizin yemeğiniz önceden geldi.
<laughs> Geldi.
Benim seçimim biraz zor.
Soğuk mu?
Soğuk mu? Soğuk mu?
Diğer tarafa evet.
Siz benim var yemeğime yine konacaksınız gibi hissediyorum.
Evet. Niye soğuk bu? Paris'te böyle mi veriyor?
Öyle bir yere koymuşlar ki çıkmıyor ya. Çıkmıyor.
Bırak ver.
Ya çok zekisin he.
Paris'te beni rezil etti baba.
Ye bakayım tadına bak, çok merak ediyorum nasıl bir tepki göstereceksin.
Bunu nasıl yiyeceğim peki?
İlk önce onu bir yırt ortadan ikiye.
Ne?
Aferin kızıma. Şimdi bir ısırık at, ağzını böyle ikiye açarak. Öğreteyim mi? <laughs> Şaka yapıyorum hayatım. Bak aç ağzını ve çiğne, böyle bu şekilde çiğneyeceksin.
Ne?
<laughs> Nasıl tadı? Beğenmedi bu arada. Güzel.
Güzel.
<laughs>
Parisler gibi. <laughs>
Serkan seninki nasıl?
Senin geçen yaptığın sandviç daha güzel.
Çok güzel bir baget ekmeğinin içine aşırı güzel bir sandviç hazırladım. Dünyanın en iyi ekmek arası bir şey olabilir, bageti olabilir.
Baget evet.
Bu yedikten sonra ben sana evde yapayım. Diyecek ki inanamıyorum ben niye geldim buraya. Gerçekten bunu söyleyeceksin.
Bu arada kahveleri harbi kaliteli.
Aşkım bizim de yiyeceğimiz yemeği ye bakalım nasıl, güzel mi? <laughs> Oha beğendi.
İnanılmaz ya.
Bayıldı.
Peynirli.
Evet.
<laughs> Bu da benim kahvem arkadaşlar. Çok güzel görünüyor. Tabii iki yudum içtim bozuldu ama çok güzel bir detay bence. Bu da Serkan'ınki de Serkan hüpletti.
İnanılmaz bir şey.
<laughs> Melih şu an burada bayılıyor. Hello.
Benim saçım niye böyle bugün?
<laughs> Hava çok buğulu görünüyor. Çok karanlık görünüyor. Bu arada ne kadar kesmiş.
Evet, hava karanlık, bulutlu.
Ama çok sıcak. Çok terledim bununla şu an. <laughs> Welcome to İzmir. Çok güzel bir koku geldi. O da Serkan abiniz diye bir dönerciden galiba.
Serkan abiniz değil, Serkan Usta'ydı o.
Abi de olursa usta da olur. Ne olmuş?
O ne ya? Az önce Avrupa'yı yerden çıkıp böyle pide yemeye mi gelecek?
<laughs>
Nasıl bir
Abi adam
Doğru.
gün bu ya? Bu nasıl bir gün?
Melih benim kombinimde ufak çaplı bir değişiklik yaptı. Tut aşkım beni böyle. Hemen bir fit check yapacağım.
Yani arkadaşlar
Gördünüz mü? İçime doğru sokuşturdum bunu. Çok daha cool oldum. Ama çok sıcak hava. <laughs>
az önce nasıl geziyordu size anlatamam. Etek gözükmüyor.
Pinterest öyle görünüyor ama.
Kazak yere kadar. Dedim aşkım sen niye böyle geziyorsun? Sok bakayım dedim şunun içine. Bir soktu, bir taktı gözlüğünü. <laughs> Bitti. O kadar.
Herhalde. Şimdi gör beni bak nasıl Victoria's Secret gibi yürüyorum.
Heh.
İzle bak çek.
başı döndü.
Yok topuzum şey oldu.
Aa, benim apartmanımı yapmışlar.
Hadi gidelim. Nasıl yani?
Evcimen.
<laughs> Şimdi gittiğimiz yeri söyleyeyim. Bu arada bir müzeye gidiyoruz. Ay nefesim kesildi. Otopark yeri bulamadık. Arabamız orada kalsın ve yürüyelim. Biliyorsunuz zaten bugün gezmek istiyorum sadece.
Duvar kağıdı bakalım mı yatak odalarımıza?
Olur bakalım.
Bakalım be.
Hadi bakalım. Biz hala yürüyoruz ve ben bu topuklularla <laughs> hafiften bir ayaklarım ağrımaya başladı.
Dost başa düşman ayağa bakar, haberiniz olsun.
Slay. Dost başa düşman ayağa. <laughs> Bu kafam niye böyle? Müze gezeceğiz. Biraz da kültür yani. Biz müzeye geldik. Müze bilin bakalım hangi günler kapalıymış sadece. Evet, doğru tahmin pazartesi, yani bugün geldiğimiz gün kapalıymış. Ve hava da bir anda açmaya başladı falan. Yok.
Bahtın yok.
Ne münasebet.
Tek bahtını bende kullandı.
Evet galiba evet.
Tek bahtını beni bulmakta <laughs> kullandı.
<laughs>
Şöyle Efes'e gittik, Efes de kapanıyor sürekli. Burada da gideceğimiz iki yer vardı, iki müze vardı. İkisi de kapalı olması şu an korkunç yani gerçekten.
Ve pazartesileri kapalı. Efes'i de aradık az önce. Dedik kaçta kapatıyorsunuz? Google'da 6 diyor. Dediler ki 5.30'da kapatıyoruz. Yetişemezmişiz buradan da.
Evet.
Yani estetik bir gün olsun dedim Allah aşkına ya. Böyle bir müze gezelim, böyle bir kültürlenelim dedim ya. Gezmek istedim bugün. Yani kaldık öyle. Dur bakalım bir plan yapalım. Ben size anlatacağım gene. Arkadaşlar biz bayağı ne yapsak ne etsek falan diye düşünüyoruz. Çünkü bugün gerçekten herkes şey modunda. Ya müze gezeceğiz, hani bir kültürleneceğiz falan. Baktık Atatürk'ün evi varmış burada, Atatürk Müzesi. Dedik ki Atatürk'ün evine gidelim bari ama kapalı mı açık mı inanın bilmiyoruz ve yaklaşık o da 10 dakika yürüme mesafesinde.
Evet.
Bugün yanlış hatırlamıyorsam 30-40 dakika falan yürüdük. Bir de şeyi de söylemedim ben size. Sizin haberiniz yok. Biz katedrale de baktık. Yani yakınlarda katedral varmış. Kaotik kilise mi? Öyle bir şey, tam da emin de değiliz.
Evet. O da Allah tarafından kapalı. Allah şükür.
<laughs> O da tarihi eser falan diye bakalım falan dedik. O da kapalı pazartesileri. Her şey pazartesi kapalı.
Atatürk'ümüzün evi de açıktır inşallah.
İnşallah. Atamın evine geldik arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim, aynanın güzelliği peki.
Çok güzel bir ayna ve merdivenlere bayıldım ben. Bakar mısınız? Nereden başlayalım? Şu gizli kapıyı çok merak ettim mesela şu an.
Açamıyor muyuz burayı?
Açamıyoruz maalesef. Atamın kayığı galiba bu. Bu kayıkla kayıyormuş. O kadar gerçek duruyorlar ki şu an Atatürk karşımda gibi arkadaşlar.
Saat tam 9'u 5 geçe durmuş.
Bir şey soracağım. O kadar gerçekçiler ki bakar mısınız şu an normal bildiğin gerçek insan gibi. Atam da burada. Hepsi bir anda dönüp baksa korkarız bayağı ama. Şurada ansiklopediler var ve böyle açıp birisini okumak istedim.
Şu aynaya atam baktı mı acaba? Ya baktıysa ve ben şu an o aynaya bakıyorsam çok etkilendim şu anda.
Ay gerçekten.
Çok ilginç. Çok güzel.
Gerçekten. Atatürk'ün kıyafetlerini görüyoruz şu an. Burada çok loş bir ortamdayız. Ve bu ayakkabıları çok beğendim ben nedense. Bu da ben burada. <laughs> Burası da yaver odasıymış. Bir şey söyleyeceğim, koltuklar gerçekten o dönemde oturulmuş vibe'ı veriyor.
Yaverleri. Kumaşlar mesela hiç oturulmamış gibi pufuduk pufuduklar hala.
Evet, çok enteresan. Ya da gerçekten o dönemden sonra alıp bunları koydular da hiç dokunulmadı mı?
Hiç dokunulmamıştır büyük ihtimalle.
Galiba evet.
Halı da tertemiz.
Evet, sanki süpürülmüş gibi hatta halı.
Toz bile tutmamış ya, tabii temizliyorlar burada.
Ya tabii bakım yapılıyordur. Ama bak bunun şeyleri kaymış.
Pamukları çıkmış.
Pamuklu, aynen pamukları çıkmış.
Çok oturmuşlar.
Wow.
Oha.
Bak yukarıda da şey var. Oha.
<gasps> Oha. Nasıl yani, yağmur suyunu mu dolduruyor buraya? Çok bilmiyorum ya, burada duş alasım geldi hemen. Oha.
Arkadaşlar yataklar küçücük biliyor musunuz? Bak buradan çok büyük gözüküyor belki ama o kadar küçük ki.
Evet. Bak benden hesapla. Tut beni.
Gidecek misin oraya?
Hayır gidemem ama bak böyle.
Yok yok, gerçekten çok. Tek kişilik yatak falan yani.
Perspektif farkı var.
Fotoğrafa bayıldım.
Ay evet.
Eski çerçevelere bak baba.
Çok iyi. Siz eski çerçeveler diyorsunuz da eski avizeler peki?
Gerçekten. Bakar Eskiden gerçekten ruh varmış yani. Yani ruh dediğim duygu varmış yani.
Duygu.
O her şey çiçektir, böcektir falan.
O kadar iyi detaylar var ki şu an avizenin üstünde. Zaten böyle anlarsınız.
Bir şey söyleyeceğim. Misafir odalarında da bunu gördük. Yatakların hemen önüne oturma grubu var hepsinin.
Hı hı.
Yani yatak odasında oturmak, yatak odasında zaman geçirmek o zaman çok normal, doğal bir şeymiş.
Şöyle.
Biz sadece uyumaya giriyoruz artık.
Ya şöyle düşün. Misafirler falan gelip oturabiliyor. Onun gibi düşün.
Ha, evet, bir rahatsızlığı falan olduysa burada
Evet.
Bir de genelde çalışıyorlar ya sürekli.
konuşulur tabii.
Oturma yerleri lazım onlara sürekli.
Evet.
Yani yatarak çalışamaz.
Tabii. Tabii doğru. Çok güzel.
Mantıklı.
İçinde görüyorum Atatürk'ü şu an. Bu ne?
Bak buraları hiç yıkanmamış bak. Görüyor musun?
Aa evet. Kan olabilir mi o peki?
Hayır hayır bu.
Ne?
Ne o peki?
Bu şey hiç yıkanmamış bak görüyor musun?
Yakalık mı?
Bu ne harbi ya?
Evet, diğerleri de yıkanmamış bu arada.
Şey şu boğaz kısmına takılıyor ya. Şöyle tam böyle gömlek gibi durması için.
İzmir'in kavakları dökülür yaprakları, bize de derler çakıcı.
Oy.
Aha.
Yar fidan boylum yakarız.
Yarın ayakları dolandı benim.
Bitmedi ki daha. Bitmedi daha, bitmedi.
Ben alkışlamak istiyorum. Kaç yıldır? Bir yıldır. Yo, 1,5 yıldır İzmir'de yaşıyorum. Şu denize 2 veya 3 kere falan bu kadar yaklaşmışımdır. Şu denize bir görelim, bir gidelim, çıp çıp yapalım. <laughs> Bakar mısınız? Bugün bayağı iyi gezdik yalnız. Her yere yürüdük. Yürümekten bir hal oldum. Şimdi ben bu denize doğru gidiyorum. Şöyle bir bakın bakayım. Bu deniz niye bu kadar siyah bu arada? İstanbul'daki deniz mavi. Niye bu siyah mesela? <laughs> Bizim farkımız ne? <laughs> Alo. Oo, çalıyor.
Ne diye koydular oraya onu?
Kendimi arayayım mı? Kendimi arayabiliyor muyum? Ay, küçüklüğümden beri görüyordum bunları. Oha, çalıyormuş lan. Bunlar bitmedi mi ya devre? O bir de anonim he. Çok sıkıntı.
Kartla.
Ne biçim konuşuyorsun Sıla?
<laughs>
Anonim anonim.
Ama hayır, bir tane Kore dizisinde bunlardan bir katil sürekli bir kızı arıyordu böyle.
Kim o ya?
İşte Kore dizisinde. Birçok şeyin önünden geçtik ve gerçekten yaklaşık yarım saattir falan yürüyoruz. Ayaklarım artık kara sular indi. Geldik, ne içiyoruz? Latte istedik ve yulaf sütlü istedim. Ama ısıttıkları için yulaf sütünün tadı çok yoğun geldi. Çok fazla beğenmedim yani. Oturup kalkacağız, eve gideceğiz. Arkadaşlar ben dayanamıyorum artık. Kafamı çok sıkı topladım ya. İnanılmaz derecede bir baş ağrısı yaptı. Şu an hemen bu saçımı açmak istiyorum. Tabii çok köpüklü, jöleli falan. Çok garip duracak ama zaten eve gidiyoruz. Şu an bir yere gitmiyoruz değil mi? Uğramıyoruz bir yere. <laughs> Kafamı açacağım çünkü kafam çok acıdı.
Galiba yok.
Oha, bu arada bakın. Kafam şişmiş.
Yağmur yağsın ya.
<laughs> Bir saniye, bu senaryo bana daha önceden tanıdık gelmişti, kafamın şişmesi. Eve gidelim. Bu arada benim doğalgazım açılmadı. Yani bir ayarı gibi bir şey varmış. Serkan onu yapacak şimdi. Sıcak klimayla falan idare ediyordum. Bir dün akşam serin oldu zaten. Bu akşam açalım bakalım, doğalgazın açılışını yapıyoruz. Siz bu arada doğalgazı açtınız mı? Hani öyle şey olur ya, birileri açsın öyle doğalgaz açılır falan. Sen açtın mı Melih?
Açtım. Ben bir ay önce açtım.
Oha.
Bu sene ilk doğalgazı açan bence Melih.
<laughs> Evet.
Kuzeye bakıyor evim
Bir de şey çocuklar vardı.
Evet, yavru bebekler var Melih'in evinde, o yüzden.
Bu arada arkadaşlar bir şey çok merak ediyorum. Böyle yolda gördüğünüz insanları, tanımadığınız insanlara selam vermeyi seviyor musunuz? <laughs> Ben çok seviyorum.
Korna basmak değil mi?
Böyle korna basma, selam vermek, aleyküm selam, heyecanlanıyor. Kim lan bu acaba diyor.
<laughs> Evet, bu arada bana da böyle selam verseler dedim kim lan bu?
Kim selam veriyor ya sana?
Yok, vermiyorlar aşkım. <laughs> Biz şimdi eve geldik. Benim saçımın başımın son haline bakın. Aşırı derecede kafamı sıktı ve kombiyi açtık arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. 2 saattir onu ayarlıyoruz ve yerden ısıtma da şey varmış. Biz bunu bilmiyorduk. Keşke geçen sene bilseydim. Yani kış boyunca o odalar yanmayacak çünkü gerek yok. Zaten hep oturma odasında ve yatak odasında takılıyorum. Bir de mutfakta. Yani bence okeydir. Yani 2-3 ay içerisinde de taşımayı da düşünüyorum nasipse. Şimdilik böyle idare edeceğiz. Melihler şimdi markete tavuk almaya gittiler. Tavuk yapacağız. Ya ben de dünden kalma tavuk vardı ama yetmez falan dedik. O sırada ben de pilav ve haşlanmış sebze yapacağım. Haşlanmış sebzeleri bu arada dondurulmuş sebze ve onları fırına atıyorum. Yani çok da bir şey yapmıyorum açıkçası. Belki bilmiyorum, sebzeleri Melih kendi yapmak ister çünkü geçen çok güzel bir haşlanmış sebze yaptı ve çok beğenmiştim. Şimdi akşam yemeğini de yiyeceğiz. Bugün iyi gezdik. Bugün <laughs> bayağı iyi gezdik. Çok mutluyum gezdiğimiz için. Çünkü uzun zamandır böyle gezmemiştik yani. Yürümemiştik de, hep arabaylaydık falan. Melih Bey içeride oturuyor. Ben de üzerimi değiştirdim o sırada. Pilav yapıyoruz. Serkan da çok garip bir tavuk yapacak. Ballı, limonlu falan, çok enteresan bir tavuk.
Melih'in videosunu yaptık bunu.
Ayrı ayrı kalma videosu muydu?
Evet.
O videoda yapmışlar. Bakalım nasıl olacak. Ben de tatmak isterim. Allah'ım inşallah güzel bir pilav olur. Acaba suyu fazla mı oldu, az mı oldu? Bak işte bunu hiç hesaplayamıyorum. Pilavın suyunu hesaplayabilirsem her şey hallolacak ama. Ay tuz koymaya bak hep unutuyorum ben de pilavda. Altında en kısa alıyorum. Yavaş yavaş pişsin bu burada. Sen niye burada yatıyorsun? Sen niye bize yardım etmiyorsun? Söyle!
Her gün ben size böyle mi yapıyorum? Her gün yapan benim.
Vallahi helal olsun.
Bir kere de siz yapın.
Helal olsun. <laughs> Doğru, tamam. Haşlanmış sebzemiz var ama ne kadar haşlandı bilmiyorum çünkü 5 dakika bekletebildim fırında. Serkan Bey ballı bir şeyler hazırladı. Ballı tavuk hazırladı. Benim de ilk defa tadacağım bir tat olacak. Çok merak ediyorum nasıl bir şey çıkacak ortaya. Nereye koyabilirim bunu bilmiyorum. Şu ellerim titriyor şu an. Ay sonunda gün sonu. Çok yürüdük. Ben uzun zamandır bu kadar yürümüyordum. Hatta en son Edirne'de falan yürüyordum. Saçlarım çok kötü oldu. Zaten yolda açmıştım. Ve böyle iki belik <laughs> yapıp böyle toplamıştım falan. Şimdi hemen makyajımı çıkartıp güzel sıcak bir suya atacağım kendime. Doğalgaz da açıldı ya, artık evim sıcak. Ya artık dediğim de şöyle, evim zaten sıcaktı ama güneş gördüğü günler sıcak oluyor. <laughs> Çok enteresan. Çünkü güneş direkt benim evime vuruyor. Öğlen akşam güneşi falan. O güneş çok güzel ısıtıyor evimi ama birkaç gündür hava yağmurlu, hava bulutlu ve böyle olunca benim evim soğuyor otomatik olarak. Allah'ım mis gibi bir duşa gireceğim.
Çok mutluyum. Aşırı mutluyum. Böyle yoğun, böyle tempolu dışarıda geçirdiğim bir günün sonunda duşa girmeyi çok seviyorum. Yani muhtemelen siz de benim gibisinizdir. Bugün güzel gezdik. <laughs> Fazla güzel yürüdük. Akşam yemeğini de artık size çekmek çok istiyordum akşam yemeğini hazırlarken falan. Ama artık benim bacaklarım şu an titriyor. <laughs> O kadar çok yürüdüm. Yaklaşık 30 bin adım falan yapmışızdır diye tahmin ediyorum. Öyle yani ben gidiyorum. Herkese iyi geceler diyorum. Tabii siz bu videoyu muhtemelen öğlen falan izliyorsunuz. Sizi çok seviyorum. Öptüm kocaman.